Bence güzel olmanın ilk şartı temiz bir cilt. Ben bunun için öyle saatlerce uğraşmıyorum. Çünkü Dove kullanıyorum. Dove'la cildim yumuşacık. Uzun zamandır aradığım özel bir şeydi. Sonunda buldum.
Sadece Dove bir bölü dört nemlendirici krem içerir. Cildinizi derinlemesine temizler, bakımını yapar. Asla sabun gibi kurutmaz.
Geçenlerde erkek arkadaşım da bunu fark etti. Sen çok güzelleştin son günlerde dedi. Galiba bunun için Dove'a bir teşekkür etmem gerekiyor.
Olmaz. Böyle saçlarla bu iş olmaz.
Yağlı, bir de kepekli. Kepekli, hem de kupkuru. Bende de kepek var.
Tamam. Patronu dinleyelim.
Meleklerim, üçünüz için de üç farklı Clear var.
Canlı ve güzel saçlardan vazgeçmeden kepeği önleyen üç farklı Clear.
Sorun çözüldü mü meleklerim?
Sence?
Karşı konulmaz saçlar için Clear.